Arda al hadi bunları gidiyoruz. Arda hadi.
Yapıştır.
Merhaba Strakalo. Yuu. Hadi. Hadi. Ah be. Hadi. Salim abi. Hadi baba vur. Gol. Hadi. Yuh.
Geldim. Ondan balık şansı var ya.
Arda gel buraya. Atayım oraya Arda. Bak. Arda gel buraya.
Gel Arda, gel Arda.
Arda. Gel.
Ben bunu aldım da.
Git al ceketini gel buraya. Ceketini al. Hadi. Oraya koy. Git sen orada dur.
Oo. Artistlik yapma lan.
Gol gol. Lan Orhan. Niye gol atmıyorsun lan?
Hadi biraz çabuk oynayalım abi.
Gel konuş.
Maç bitti. Gördüğün gibi benim dediğim gene çıktı. Ronaldo, Messi fark etmiyor benim için. İşte maçı gene farklı kazandık. Detaylarını Ronaldo'dan alabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Evet, sıcağı sıcağına.
Maçtan sonra yorumlar.
Maçın bazı bölümleri istediğimiz gibi geçmedi. Özellikle defansımız biraz azıtınca ötede gol arayınca tek başına fark kaçınılmaz olmadı. Fark diye bir şey yok yani. Zaten arkadaşım son attığı gol şansına bağlı ayağına düştü. Bugün santraforumuz zorunda defans oynamak zorunda kaldı. Ben kanadımı kullanamadım. Kanadımda yani o kadar çok dolu adam vardı ki yani o kanat bana düşmedi. Bir türlü kullanamadım yani ters kanatlara top olarak. Evet, maçın kahramanı aslında burada. Gördüğünüz gibi. Yani defans olarak aldık ama adam gizli santrafor çıktı. Yapacak bir şey yok yani, bu bizim hatamız değil.
Arkanızda santroforunuz.
Salim Bey Messi hareketleriyle. Tamam da takımda ben olmasaydım takım parka gidecekti.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Hasan oradan bir sıcak var.
Yalnız şöyle bir şey, bugün bir santraforumuz şey oldu, asist kralı oldu. Yaptığı mükemmel asistlerle yani bence bir forvetin gerekeni yaptı.
Hani konuşmuyor.
Hocam,
Serdar sen yanlış adama girdin.
asist kralı oldunuz.
Bırak dedim, bırakmadı. Ne yapak baba?
Santrafor çıkmıştınız.
Ne yapak? 5 kişi ileride oynarsa ne olacak?
<laughs> Zorlu olarak yani asist olarak yani yapmak göründe kaldı.
Yani zorlu defans yaptık.
Şimdi biz santrafor transfer ettik. Sayın Ronaldo'yu. Yalnız Muratislav Yunan Ligi'nden aldığımız Muratov'u defansa almıştık. Ama ne bilelim yani Yunan arkadaşlar bunun santrafor olduğunu söylemediler.
Çok şükür.
Bu taraftan niye koşuyorum, o tarafa geçmemişim?
Şimdi hafta içi çalışmalarımızda biliyorsunuz santraforumuz
Ameliyat o yaptı.
ameliyat olacaktı, evet. Ama iğnelerle bugün sahaya çıktı. Genelde ben sağ açıkta oynadığım için yani sağ kanadı kullanıyorum. Yalnız bugün ekstradan bir tane arkadaşımız, ben göstermek gibi olmayayım. O kanadı paso bize göre kullandı. Şimdi bizim santrfor soldan bindirme yapıyor. Arkadan çıkış yapıyor yani. Boyuna posuna rağmen kendini çok iyi unutturuyor. Orada tam bulduğu fırsatta tabi uçar kafa voleydir, röveşataydı kafasına göre yerleştiriyor gidiyor.
Böyle bir şey olur.
Çünkü ortayı ben kesebiliyorum orada. Ama şimdi benim önümde ana baba günü olunca Murat bana tamam mı pasım verecek, vuracak mı, kendi eline çalım mı atacak bilemediğim için paranoyak oldum. O yüzden bizim kanadımız yani bayağı bir yol geçen an oldu.
Evet Murat Bey.
Yapacak bir şey yok da öyle diyorsun.
Çok güzel.
Aslen arkadaş kendisi defansta oynuyor. Yani defansı sağa sola kafasına göre takılıyordu. Ama son iki haftadır ben de bilmem nedendir artık teşekkürümü alıyor, ne yapıyor? Fenerbahçe arkadaşlarım var bilmiyorum ama yapıyor yani bunu. Bunu derken yani çok özür diliyorum. Fenerbahçe başka bir arkadaşımız var takımda tabi onunla yani sahanın içinde böyle şeyleri yok. O böyle şeyler yapmıyor. Ama asist kralı.
Evet, asist kralını gösteriyor bak.
Ya.
Evet.